Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha beraberiz. Bugün Livik'teyiz. One Man Squad'ız. Şöyle Power Plant'e doğru atlayışa geçtik. Bak şurayı tutturamıyorum bazen. Şurayı tutturacağım. Evet, şurayı almam lazım. AKM'yi gördüm. O kas da güzel oldu. O yelek hem de 2 AKM. Ben daha ne isteyeyim senden oyun? Ben daha ne isteyeyim? Şu taraftan bir ses aldım ben. Geliyorlar. Geliyorlar. Hanımefendi geç kaldınız sanırım biraz. Bir tane daha var burada. Oğlum bir tane arkasına geliyor bunun, dur. Dur oğlum dur, bir dakika dur. Oğlum. Sen de bir dur, yat aşağı. Oğlum. Sizin dördüncünüz nerede lan kayıp? Sizin bir de dördüncünüz olması lazım beyefendi. Bir dakika beyefendi, geçer misiniz şuradan? Şöyle birkaç tane de yerde sıkayım size. Lan sen nereye gidiyorsun? O tarafa süründüğüne göre siz demek ki burada orada güvendiğiniz birileri var. Ha? Arkadaşlar hesaplarıma göre burada başka hiç kimse yok. Baktığımız adamlar da kimse gelmedi. Bunların dördüncüleri de kayıp. Onları öldürdüm şimdi. Şuradan şöyle ufak ufak devam edeceğim. Şu taraflarda bir şeyler oluyor böyle. Çatışmayın, durun, bekleyin, geliyorum. Durun, vurmayın birbirinizi, durun. Hayır. Çektim sıkarı. Bak bak. Bak bak bak. Oğlum. Birbirinizi öldürmeyin diyorum. O kadar size ya. Birbirinizi öldürmeyin kardeşim. Öldürmeyin. Bak bir de bu tarafta çıktı. Bak bak bak. Oğlum ne yapıyorsunuz böyle pat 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 ya. Durun, vurmayın birbirinizi. Ayıp yavrucuğum. Ulan. İlla sıkayım mı kafana şöyle? Şimdi sen kime sıkıyordun yavrucuğum? Oo, araba da var. Çok iyi ya. Bu Livik'te zaten var ya, araba bulmak kadar zor bir şey yok. 29 kişi kaldı. 5 kilimiz var derken 28'e düştü arkadaşlar. Şuraya doğru bir drop atmış. Şu an ona doğru gideceğim. Oo, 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 oo. Birader neredesiniz? Burada bir vektör sesi aldım ben.
Ben burada bir vektör sesi aldım abicim. Ben burada bir vektör sesi aldım. Yuh be. Buraya saklananların ödüm patladı. Yalnız birader o drop bizim ha. Ha dropla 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 bekle. Dropla. De bunu takım arkadaşlar. Aa bir dakika arkamdan gelmiş. Bir saniye arkamdan gelmiş. Oo bura karışacak. Bura çok karışacak. Ben bu vatandaşın takım arkadaşları olabilir burada. Güvendiği birileri. Birader tek başınaysan hiç beni yorma yani. Şu ön taraf, ön taraftakinin eşleri var. Ön taraftakinin eşleri var. Dur bir dur dur dur, dur bekle bekle sen. Sen bir dur, yat aşağı. İlk bayılttığımız o da orada. Daha bunlardan var. Ama nerede? Bir de oğlum bu arka tarafta. Ha geldi. Tamam bu şimdi arka tarafımıza hemen müdahale etmemiz lazım abi. Şu arada hemen bir enerji içebilirsek. Direkt şuradan abi hemen yardır abi yardır. Şuradan direkt bu tarafta. Evde misin? Yanlış mı gördüm? Ev temiz. Oo, yakın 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 gördüm yakın. Şu ağacın oradası. Bekle bekle. İyi de benim solumdan da geliyor bunlar. Dur abi dur bekle bekle. Bekle kardeşim. Sen orada bir kal hele. Bu vatandaşın bir değişi olması lazım. Bu tek değil belli. Bu tek değil belli de. Bunun eşi nerede? Eşin gelmiyorsa birader seni yani yaşatmanın bir mağduru yok. Evet arkadaşlar son 7 kişi ve 11 kilimiz var. Çok güzel ilerliyoruz. Derken 12 kill oldu. Şu yeni drop attı. Şuraya oraya doğru ilerleyeceğim. Artık şu 3. seviye setimizi de biz alalım bir.
Kardeş siz ne yapıyorsunuz burada ya? Artık şu Miştayn'dan bir çıkın ya. Bu Miştayn'ın bir meraklısı var. Buraya giriyorlar bile. Çıkmak bilmiyorlar. Aha. 3'e tek kaldık. Aa, şurada bir araba falan var lan. Ne oluyor orada? Birader siz ne yapıyorsunuz burada? Şu an çok riskli bir hareket yapıyorum. Umarım görmezler. Aha, gördüm seni. Gördüm seni, gel. Arabaya bin bakayım. Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya bin. İşte böyle dostum. Orada kal bakalım. Son iki kişi kaldı. Bunları da vurursak win alacağız. Oğlum hala Miştayn'da mısınız be? Alan geldi. Gaz geliyor. Haydi. Sizi bekliyoruz. Aha geldi. Vallahi ben bir ses aldım. Evet dostum, yat aşağıya. Doğru almışız. 14 kile ulaştık. Son ve teke tek. Şöyle arabaya binelim, gezelim. Alana doğru. Livik'te One Man Squad serimiz. White. White. Evet. Şimdi kim bilir nereye yattı. Hadi be kardeşim, açıktayım bak. Oyun bitti, haydi. Ulan bu kadar bekledik bak, sakın gaza maza da ölme ha. E birader neredesin be?
2,000 years later.
Bak bu, aha geliyor geliyor, gördüm seni. Yat aşağıya. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, 15 kill, 1897 hasar ve 38 yenilenen sağlıkla maçımızın sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı ve halen abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.